Sen, evet sen. Bir süredir seni izliyorum uzaktan. Ağladığını kimse görmesin diye gözündeki yaşları elinin tersiyle silmeye çalıştığını fark ettim az önce. Kaçamak bakışlarında gizlediğin hüznü, endişeyi ve korkularını gördüm. İçindeki sızıyı haykırmak isterken nasıl sessizce feryat ettiğini duydum. Saklamaya çalıştığın kırgınlıklarım var biliyorum. Kimsenin seni anlamadığını düşünüyorsun. Ne garip değil mi? Seni tanımadığım halde seni anlıyorum. İçinin nasıl sızladığını, kalbindeki kırıkların canına battığını, ses tellerinin nasıl titrediğini, yalnız denen şeyin tüm hücrelerini nasıl kapladığını. Hepsini ama hepsini biliyorum. Korkma, sakın deli değilim. Ben sadece kendimi gördüm sende. Farklı bir bedende nasıl acı çektiğini gördüm. Hepsi bu.